Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabından birinci dereceden eşitsizlikler köşe taşı birdeyiz. Önce arkadaşlar eşitsizlik sembollerini inceleyeceğiz. Bakalım. Bir sayının başka bir sayıdan büyük veya küçük olduğunu küçük, büyük, küçük eşit ve büyük eşit sembolleri ile gösteren ifadelere eşitsizlik denir. Eğer arkadaşlar biz bu sembolleri karıştırıyorsak sembollerin sol tarafına böyle çizgiler çizdiğimizde K harfi oluşuyorsa bu küçük sembolü demek, B harfi oluşuyorsa bu da arkadaşlar büyük sembolü demektir. İşaretlerin anlatımlarını aşağıdaki ifadeler yardımıyla öğrenelim demiş bize. Şimdi arkadaşlar X A'dan büyük demek, X A'dan küçük demek, X A'ya eşit veya A'dan büyük demek, X A'ya eşit veya A'dan küçük demek, X A'dan büyük ve B'den küçük demek. Tabii ki bunları soru üstünde daha güzel inceleyeceğiz. Şimdi sorumuza geçelim. Balık almak için balık pazarına giden Fuat ile balıkçı arasında aşağıdaki diyalog gerçekleşiyor. Fuat, bir tane levrek istiyorum. Tam önünüzdeki levrek kaç gram gelir diye sormuş. Balıkçı beş yüz gramdan fazladır ama yedi yüz gramı geçmez demiş. Buna göre bahsedilen levreğin ağırlığını ifade eden eşitsizliği yazınız diyor bize. Şimdi ben levreğin ağırlığına arkadaşlar x dedim. Balıkçı levreğin ağırlığı beş yüz gramdan fazladır demişti. O zaman ne olmalı? X büyük beş yüz olmalı. Aynı zamanda levreğin ağırlığı yedi yüz gramı geçmez demişti. Bu ne demek? O zaman levreğin ağırlığı yedi yüz grama eşit veya yedi yüz gramdan küçük demek. Yazıyorum arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. yedi yüz gramı geçmez demiş ya. O zaman levreğin ağırlığı yedi yüz grama eşit veya yedi yüz gramdan ne demek arkadaşlar? Küçük demek. X büyük beş yüz demekle beş yüz küçük X demek aynı şey. Burayı da aynen yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bu eşitsizliklerin nesini alacağım? Kesişimini. Kolayca şöyle yazabilirim. Sol tarafta beş yüz var. Sağ tarafta da yedi yüz var. Ama işaretlere küçük eşit ve küçüğe de dikkat ederek istenilen eşitsizliği ne yaptım? Oluşturdum. Devam edelim. Bir poşet dolusu elma tartıldığında ağırlığının üç kilogram olduğu tespit ediliyor. Daha sonra bu elmalar boş bir tahta kasaya boşaltılıp kasa ile tartılıyor. Buna göre tartının gösterdiği değer, ki tartının gösterdiği değere x demiş, ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar elma poşetle tartıldığında üç kilogram gelmiş. Hepimiz poşetin ne kadar hafif olduğunu biliyoruz.
Daha sonra bu elmalar tahta kasayla tartılmış ve bu tahta kasayla tartıldığında ağırlığına x kilogram denilmiş. O zaman her şartta x üçten büyük olmaz mı? Çünkü tahta kasa poşet, poşete göre arkadaşlar çok daha fazla ağırdır. O zaman tahta kasayla tartıldığındaki ağırlık x ise x üçten ne olmalı? Büyük olmalı. Bu kadar. Bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diye sorulmuş. Ben hemen yediyi ikiye bir böleyim kenarda. Biliyorsunuz birde iki yok. Virgül attım, sıfır koydum. yedi bölü iki üç buçuk demek. Ama eksi yedi bölü iki olduğu için eksi üç buçuk demek. Ve arkadaşlar eşitsizliğin diğer tarafını aynen yazdım. dördün olduğu tarafta küçük eşit olduğuna dikkat edelim. Şimdi bu arada hangi tam sayılar var? Eksi üç var, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Küçük eşit yazdığı için kim var arkadaşlar? Bir de dört var. Saydığımız zaman burada tam sekiz farklı tam sayı bulunuyor. Bu kadar. Devam edelim. Şekilde bir zeytinyağı tenekesi gösterilmektedir. Tenekede bulunan zeytinyağının hacmi tenekenin altında verilmiştir. Buna göre tenekedeki yağın hacmi, buna x demişler, aşağıdaki eşitsizliklerden hangisi ile ifade edilebilir demiş arkadaşlar. Şimdi hacim diyor ki bana yedi yüz elliye artı eksi yirmi ekle çıkar. O zaman arkadaşlar yedi yüz elliden yirmi çıkardığımda tenekedeki zeytinyağının hacmi en az yedi yüz otuz olur. Bu ne demek? Zeytinyağının hacmi yedi yüz otuza eşittir veya yedi yüz otuzdan nedir arkadaşlar? Fazladır. Bunu yazdım. Bir de yirmi ekleyelim. yedi yüz yetmiş buldum. Arkadaşlar bu da tenekedeki zeytinyağının olabileceği en fazla hacim. Yani bu ne demek arkadaşlar? Tenekedeki zeytinyağı ya yedi yüz yetmiş mililitredir ya da yedi yüz yetmiş mililitreden daha azdır. O zaman bunu nasıl ifade ederim? X küçük eşit yedi yüz yetmiş şeklinde. Değil mi? Şunu bir düzenleyelim. X büyük eşit yedi yüz otuz ile yedi yüz otuz küçük eşit X aynı şey. Bunu da bakın aynen yazayım. Bu iki cevabımın kesişimini alacağım. Ortaya X yazıyorum. Sol tarafta yedi yüz otuz, sağ tarafta da gördüğünüz gibi yedi yüz yetmiş yazarak E seçeneğini buluyorum. Devam edelim.
Eşitsizliğin sayı doğrusunda gösterimi, bu da önemli bir kısım. Eşitsizlikleri sağlayan sayı kümeleri yazılırken küçük ve büyük yerine arkadaşlar Türkçe'de kullandığımız normal parantezleri kullanıyoruz ve bunlar açık parantezler. Küçük eşit ve büyük eşit yerine köşeli parantezler yani kapalı parantezleri kullanıyoruz. Şimdi şu aşağıya beraber inceleyelim. X büyük A demiş. Ben size burada x büyük beş olarak göstermek istiyorum sayı doğrusunda. Şimdi sayı doğrusunun sol tarafı eksi sonsuz, sağ tarafı artı sonsuz. X beşten büyük bütün sayılar diyor. beşi işaretleyeceğim. Yalnız içini taramıyorum. Burada eşitlik yok. beşten büyük bütün sayılar bakın tarıyorum. Bunu aralık olarak nasıl göstereceğim? Şimdi arkadaşlar bu bu yazdığım x büyük beşte sol tarafta kimle sınırlı? beş ile sınırlı. Yalnız buranın içi, dairenin içi taralı olmadığı için bu açık parantez beşten nereye kadar? Sonsuza kadar. Bakın burada yazıyor. Sonsuz ve eksi, e, eksi sonsuz sembollerinin yanında her zaman açık parantez kullanılır. Ama her zaman. Tamam? Bu kadar. X küçük A demiş arkadaşlar. Ben bunu x küçük üç olarak göstereceğim size. Sayı doğrusu üstünde ve aralık olarak. Burası eksi sonsuz, bu tarafta artı sonsuz. üçü de şöyle işaretliyorum. üçten küçük bütün sayılar. Ama üç dahil değil. O zaman ne yapıyorum? Sol tarafta arkadaşlar eksi sonsuz var. Sağ tarafta kiminle sınırlı? üç ile. üç dahil olmadığı için açık parantez kullanıyoruz. Bu kadar. Bunu alıyorum. Diğer ikisini de göstereceğim. X büyük eşit A diyor. Ben x büyük eşit yedi şeklinde yazdım bunu. Arkadaşlar yediye eşit ve yediden büyük bütün sayılar. Bakın içini taradım ve yediden büyük bütün sayılar. Biliyorsunuz bu taraf artı sonsuz, bu taraf eksi sonsuzdu. Sol taraf yedi ile sınırlı ve dairemizin içi taralı. O yüzden köşeli parantez, kapalı parantez kullandım. Sonsuzda da her zaman açık parantez kullanırız. X küçük eşit A demiş. Ben bunu bir olarak göstereceğim. X bire eşit ve birden küçük bütün sayılar. Biliyorsunuz sol taraf eksi sonsuz, sağ taraf artı sonsuz. Sol taraf eksi sonsuzla başlıyor. Kime kadar? bire kadar ve birde de dahillik var. Bu şekilde arkadaşlar ifade edebilirim. Örnek sorumuza bakalım. Gayet kolay bir soru. Aşağıdaki sayı doğrularında x ve y gerçel sayılarının bulunduğu aralıklar gösterilmekte. Buna göre her iki aralıkta ortak olarak bulunan tam sayıları bulunuz demiş bana. Şimdi arkadaşlar x'in aralığını size yazalım. Sol taraf eksi üçten başlıyor ve eksi üç ne? Dahil. Güzel yazalım şunu, pardon.
Sağ taraf görüyorsunuz sonsuza kadar gidiyor. X bu aralıkta. Y için konuşalım. Sol taraf arkadaşlar bakın nereden başlıyor? Ee, sayı doğrusunun sol tarafı son, eksi sonsuz burasını biliyorsunuz ki. Eksi sonsuz. Sağ tarafta kimle sınırlı? iki ile. Yalnız iki dahil değil. Dairenin, dairesinin içi karalanmamış fark ettiyseniz. O zaman ortak olan tam sayıları soruyor bana. Yazalım. Şöyle. Eksi üç dahil olduğu için onu alacağım. Eksi iki biraz yazalım. Eksi üç ile sonsuz arasında biraz sayı yazayım size. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç gider. Eksi sonsuzla iki arasında tam sayıları yazacağım. ikide dahillik yok. O yüzden birden başlıyorum arkadaşlar. sıfır, bakın geriye doğru gidiyorum. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi sonsuza kadar gidecek. Bana ortak olanlar soruluyor. Hemen bakalım. Eksi üç var. Eksi iki var. Eksi bir var. sıfır var. Bir de arkadaşlar gördüğünüz üzere bir var. Bu kadar. Bunlar soruluyor. Devam edelim. Şimdi kolay bir soru. Aşağıda verilen eşitsizlik ve çözüm kümesi eşleştirmelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş bana. X büyük eksi üç diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bununla şu aynı. Eksi üç küçük x demek. Ben bunu nasıl yazarım çözüm kümesi olarak? Eksi üçte dahillik yok. O yüzden normal parantez kullanacağım. Ne arası? Sonsuz arası. Şimdi arkadaşlar sonsuzda nasıl parantez kullanıyordum? Normal parantez ama bakın burada köşeli yapmış. Bir asla doğru olamaz. ikiye bakalım. X küçük eşit dört diyor. dörde eşit ve dörtten küçük bütün arkadaşlar sayılar. O zaman nasıl başlayacağım? Bir de şöyle de anlayabilirsiniz. Bakın x küçük eşit dört diyor ya. Sağ tarafımız dört ile sınırlı ve köşeli parantez olacak küçük eşitten dolayı. Sol tarafımız burası herhangi bir sayıyla sınırlı mı? Değil. O zaman arkadaşlar sol tarafta ne var? Eksi sonsuz ve eksi sonsuzda normal parantez, açık parantez kullanmak zorundayız. O yüzden iki ne? Doğru. üçe bakalım. X büyük eşit eksi yedi demekle eksi yedi küçük eşit x demek aynı şey. O zaman arkadaşlar burada sol taraf eksi yedi ile sınırlı ve küçük eşit olduğu için burada köşeli parantez kullanmak zorundayım. Sağ tarafta herhangi bir sayı sınırı var mı? Yok. O zaman sağ taraf nereye gidiyor? Sonsuza ve sonsuzda da normal açık parantez kullanmak zorundayım. Ama burada açık parantez kullanmış. O yüzden üç tane yanlış. Devam edelim.
Bir yerel televizyon kanalında hava durumunu aktaran spiker aşağıdaki ifadeyi kullanıyor. Bugün hava sıcaklığının on yedi santigrat derece olduğu şehrimizde sıcaklık yarın en az dokuz derece azalacak. Buna göre şehrin yarın beklenen hava sıcaklığı aşağıdaki sayı doğrularından hangisi ile ifade edilir diye sormuş bize. Arkadaşlar en az dokuz derece azalacak ne demek? dokuz derece azalacak veya dokuz dereceden daha fazla azalacak demek. Şimdi dokuz derece azalırsa on yediden dokuzu çıkardığımızda ne olacak? sekiz olacak. dokuz dereceden daha fazla azalırsa, bu arada ben e, şu an tam sayıları göstereceğim ama tam sayı olmak zorunda değil. Bir sürü reel sayı var. Onu şimdi sayı doğrusu üstünde anlatacağım size. Mesela on derece azalsın. O zaman yedi olur. on bir derece azalsın. O zaman derece ne olur? altı olur. Dikkat edin. sekizden başlayıp arkadaşlar gittikçe azaldı mı? Hangi cevap olur bu? Tabii ki D seçeneği. Niye hocam sadece hani yedi, altı işaretlememiş? Çünkü şöyle düşünün. Ben on derece dedim ama atıyorum on nokta bir derece azaldı. Değil mi? Arada bir sürü sayı var. O yüzden arkadaşlar bu şekilde sayı doğrusunda hepsini taramak zorundayım. Tekrar ediyorum. Soruda bana diyor ya en az dokuz derece azalacak. O zaman ne yaptık? Bu ne demek? dokuz derece azalacak veya dokuz dereceden daha fazla azalacak demek. dokuz derece azaldığında tam sekize karşılık geliyor. O zaman sekizin için mutlaka ne yapmam lazım? Taramam lazım. Tekrar buraya da yazayım arkadaşlar. En az dokuz derece azalacak demek. Ne demek? dokuz derece azalacak veya dokuz dereceden daha fazla azalacak demek. Biz iki durumda değerlendirmek zorundaydık. dokuz derece azalınca cevap ne oldu? sekiz. O zaman sekize bir eşitlik olmak zorunda. Bunları zaten ne yaptım? Eledim. dokuz dereceden daha da fazla azalttım. on, on bir denedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz burada sekizden başlayıp değerler daha azaldığı için cevabımız ne olmak zorunda? D seçeneği olmak zorunda. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.